Determinizm dediğin zaman determinizm aslında nedenselliktir. Yani bir şeyin nedeni varsa
Çok güzel.
o şey determinedir. Yani biliyorsun eski tabirle muayyencilik diyorlardı bizimkiler determinizme.
Hı hı.
Tam doğru değil. Determinizm bir şeyin önceden tespit edilmiş olması demek.
Hı hı.
Değil mi? Yani belirli bir neden varsa o şu sonucu elde eder.
Hı hı.
Önceden tespit edilmiş olması belirli bir nedenin belirli bir sonucu elde etmesiyle aynı şey değil diye anladım ama yani varlık kaynağı, o sonucun varlık kaynağı o neden mi değil mi tartışması başka. Belirli bir nedenden sonra belirli bir sonuç gerçekleşsin. Daha doğrusu şu bir olaydan sonra başka bir olay gerçekleşsin sıralaması birbirinden ayrı şeyler diye anlıyorum ama devam edelim.
Yani bu şeyin de mesela Gazali de ne diyor?
Heh,
Siz diyor nedenselliği açıklayamıyorsunuz.
çok güzel.
Onun için Allah vardır, işte vahiy önemlidir. Birisi de demiyor ki kardeşim onların garantisi nerede?
Hı hı. Peki şöyle sorulsa, o ikisi arasında bir fark yok. Dolayısıyla ben bunu tercih ediyorum. Sen onu tercih ediyorsun.
Bence soru çok güzel. Zaten olması gereken ayrım da buydu. Sanki benim az önce anlatmak istediğim şimdi daha net sorulmuş oldu.
Ha yok ama fark var.
Buna nasıl?
Fark var.
Nedir fark?
Tamam, bu farkı dikkatlice dinlemeye çalışalım, anlamaya çalışalım. Çünkü ya ben anlayamadım ya Çağrı Mert Celal Şengör'e anlatamadı veya Celal Şengör anlamadı ya da ikisi de anladılar ve anlaştılar ama ben anlayamadım.
Fark efendim vahiy, Tanrı falan dediği zaman lütfen hangi testle bunların doğru olup olmadığını bilebileceğiz. Onu söyle. Değil mi? Nedenselliğin en azından yani ben şunu yaparsam şu çıkar, hadi 10 tane deney yapalım. Bu şekilde bir şey görebiliyorsun.
Hı hı.
Ama Tanrı'yı veya vahiyi benzer bir şekilde kontrol etme imkanın yok.
Evet ama Gazali nedenselliği de toptan reddetmiyor. Gazali'nin söylediği şey hani her bir kararda Tanrı'nın iradesi var ve istediği zaman değiştirebilir.
Ha,
Onun içerisinde sen istediğin kadar nedenselliği çalır.
nedensellik
Çağrı'nın demek istediği anladığım kadarıyla işleyiş aynen yine anlatıldığı gibi olsun. İşleyiş, bir cisim bıraktım düştü, tamam. Bu işleyişi hiç bozma, tamam. Şimdi bunun sebeplerine gelince efendime söyleyeyim kütlenin kütleyi çekmesi mi dersin? Yok olmadı, onu öyle zannettik ama tutmadı. Efendim işte kütlenin ne bileyim zamanı bükmesi mi dersin? Bilmem kimin şu olması mı bu olması mı dersin? Ne olursa olsun işleyiş aynı, aynı gözlem, aynı deney, aynı gözlem. Ona giydirilen elbiseler değişebilir diyor ve bu elbiselerden bir tanesi de neden? İlahi sebep.
Kainatın aşkın bir sebep, kainatı aşan bir sebep olmasın, neden içkin bir sebep olsun diye sormuş olduğu Çağrı Mert Bakırcı ya da ben öyle anladım.
Nedenselliği şöyle reddediyor, doğal değildir.
Evet, yani naturalist değil yani Gazali.
Tanrı'nın niyetidir. Niyetle nedeni ayırmak lazım.
Evet.
Yani ilk defa
Sadece Tanrı'nın niyeti demeyelim o zaman, şöyle ekleyelim ki ikisi de aynı ağırlıkta örnek olsun. Kütlenin kütle demeyelim neyse, bir şeyin kendisinden mi, sebep dediğimiz şeyin kendisinden kaynaklı mı yoksa varlık kaynağı başka bir işte ilahi, metafizik sebepten kaynaklı mı diye ayırmış olalım. Sadece niyet değil de işin içine kudreti, iradeyi veya işte neyse ilmi de katalım gerekirse.
Yunan filozof, yani bu şeyler ne derler bizim presokratikler ilk defa diyorlar ki tabiatın amacı yoktur. Bu çok önemli.
Tabiatın amacı yoktur demeleri presokratiklerin ya da işte başkalarının, tamam diyebilirler, anladım tamam. Bunu temellendirmiş olmuyorlar ama bunu diyerek sadece, öyle değil mi? Yani bunu diyelim ve böyle yürüyelim dediğin zaman bir ön kabul başlatmış oluyorsun. Neden bunu diyerek devam ediyoruz? Orasını anlamadım.
Amacı içine soktun mu o amacın sahibi kimdir diye sormaya başlıyorsun.
Aynen öyle.
Ha, oradan dinlere gidiyorsun.
Evet.
Hiçbir amacı yoktur dediğin zaman
Tamam. Amacı vardır, amacı yoktur. Birinin diğerine üstünlüğünü izah etmeden bir tarafı tercih ettiği gibime geliyor Celal Şengör.
öyle bir soru kalmıyor. Şimdi bilmiyorum siz seyrettiniz mi? Bertrand Russell'la şeyin